Merhaba sevgili yarışseverler, on yedi Aralık Adana programıyla karşınızdayım. Bugün bakalım nasıl sonuçlar almışız. Öncelikle e, İzmir'e gidelim. İzmir'de birinci koşuda Win for You, ikinci koşuda e, güçlü bir pedigrisi olduğunu söylediğimiz Tuna Nehri cazip bankomuzdu. İkinci koşuya geldiğimizde önerdiğimiz atlar işte Koampo, Dempe, Dembe ikinci ve üçüncü oldular ama yarışın favori safkanı Junior Çınar biraz da faulle yarışı kazandı. Uzun Mehmet sizlere ikilisiyle birlikte banko olarak önerdiğimiz bir safkandı. Yine Ayduru Sanay Akrem'i ayırdık. Güzel de bir ikili on dört seksen size üç at kombine önerdik. beşinci aya geldiğimizde işte oyunu da cazip kılmak adına birçok dostumuz alternatif kurgularda e, oyunu e, oyunları en azından gidiyor. Çünkü Wild Ocean ikinci oldu ama çok cazip bir safkan olan on numaralı safkan sizlere üçüncü sıradan önerdik sevgili dostlar. Son ayakta henüz start almadı. Deviren Ağa, Doruk'un Ayazı, Kerkük ve e, Taş Kalp dedik. Bakalım neler olacak. Evet, Adana, e, Antalya'da bakalım sevgili dostlar. Antalya'da bu aralar e, gerçekten zorlu yarışlar var. Biraz e, sıkıntı yaşadığımızı ben de kabul ediyorum. İkinci koşuda önerdiğimiz safkanlar Beren Kız ve Durulay'dı. bir ve üç bitirdiler sevgili dostlar. İki, birinci koşuda da Ekürler ikinci oldu. dokuz numaralı safkan koşuyu kazandı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde ben kapatılmaya müsait bir koşu olduğunu söyledim. Ama e, hatalıyım çünkü kazanan at gerçekten çok güçlü bir pedigrisi vardı. E, bizler de bazen mental yorgunluklar yaşayabiliyoruz sevgili dostlar. Bu safkanı size e, ben direkt üç at dört at içerisinde önermem gerekirdi. İkinci aya geldiğimizde yarışın favori safkanlarından Romance Blue koşuyu kazandı. Üçüncü aya geldiğimizde bank oynamadığımızda çok üzüldüğüm Line of Runner e, ve kumda koşarsa Free Sign dedim. Aslında kumda koşmayacağı da e, aşikardı. Line of Runner'ın e, çıktığı gibi kazanma ihtimali de ses kaydında da belirttim. Nitekim de güzel bir ikili yakalattık sizlere sevgili dostlar. dört numaralı safkanda ikinci oldu. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda yarışın favori safkanımız yarıştan çıkınca e, Stark'ı e, banko olarak önerdik. Ancak o da ikinci oldu. Son aya geldiğimizde sevgili beşinci aya geldiğimizde bu koşuda da sekiz numaralı safkan. Son ayakta da birinci atımız çıktığı gibi kazanabileceğini söylediğimiz Büyük Tinas. Yani alternatif bankolarımızda aslında bulunmayacak bir oyun değildi ama bizler hata yapınca sizleri de hataya sürüklüyoruz sevgili dostlar. Evet, hemen yarın Adana'ya bakalım. Adana'da güzel tutarlı bir program var sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde handikap zorlu bir koşu. Handikap Değil, özür dilerim. E, kısa vade altı üç yukarı İngilizlere ait e, zorlu bir koşu. Çünkü handikap puanları birbirlerine yakın e, ama gidişat bazı e, irdelediğimizde Differente, Commitment Pixie sefam olsun. dört tane kaçak safa, safkan var. Ben Differente'nin öndekilerden bir ihtimal şanslı olabileceğini düşünsem de Sprinter Reed Chance'ın alternatif cazip bank olarak kullanabileceğinizi e, düşünüyorum, öneriyorum. Sonrasında e, gidişat bazlı şans bulabilecek Aybüke, Saadet Sultan, Filipya ve kaçaklardan Differente. İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, Maiden iki yaşlı İngiliz'e ait bin iki yüz mesafeli bir sürat yarışı. Bir yarış koşmuş birçok safkan var. Kapalı kutu konumlu bir e, koşu. E, bence çok at yazılmalı. Big Boss Ali Antalya'da ikinci oldu. Kahraman Ekürüsü'nün e, bir yarış gören Forever Zuzu. Yine bir yarış gören güçlü Kumpedikli Oğuz'un Rüyası ve son yarışını beğendim efsane kısak Angelika'nın eşkalli yavrusu altı numaralı Prens. iki üç beş altı sonrasında bir yedi on bir. Üçüncü aya geldiğimizde alternatif bankomuz Mint and Life. Ee, yine kurgu zenginliği yapabileceğimiz bir safkan. E, Kurteltay'ı. E, bu safkan ilk bin iki yüz kum yarışını bir on dört doksan beş ile çok da zorlanmadan kazandı. Ancak rakipleri bir yarış ko- koştu. Tecrübeli rakipleri var. E, tereddütlü çıkmazsa çıktığı gibi bitirebilecek My Brilliant Girl. E, sprint ve süratgenleri dengeli olan, yani kaçarak da sprint atarak da koşan sonsuz adım. Ankara'daki bin üç yüz kum yarışını bir yirmi ikilik performansla ikinci tamamlayan Lady Despina. yedi arkası üç dört bir varsa da tuttuğunuz atlar yazabilirsiniz. Bir sonraki koşuya geldiğimizde grup üç, üç yaş Araplar bin dört yüz kum, Mucitay, Demirper, e, Demirberke, Uğurlu Alp ve mister Win gibi süratli safkanlar var. Geçen hafta da benzer koşullarda Mucitay ve Demirberke kaçıp Katoğlu da çok kolay e, ön tarafı süpürmüştü. Eğer aksilik yaşamazsa, kapanmazsa yine Katoğlu'ndan birincilik gelebilir. Bir süre geri alınan grup bir galibi inatçı safkan Şahin Mahmut. Şahin Mahmut pistteki ilk yarışını kolay kazanan Taştepe Sprinter Safkan'da gidişat bazlı ilk rakipleridir sevgili dostlar. beşinci ayağa geldiğimizde bu koşuda Oğlum Giray elli dokuz handikap puanlı, kilosuna bakmayın. Safkanlar arasında kilo skalasında çok ay uçurum yok. Ben kazanabileceğini düşünüyorum. Ön tarafta boş kalabilirse Baba Ramazan bir ihtimal kalabilir ve Bamsimey ilk rakipleri olur. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde dört atın e, yeterli olacağını düşündüğüm bir koşu. Kaşa Mümkara son yarışında da önermiştik. O gün Koca Mimik dördüncü olmuştu. Ön tarafta numara götürüp bugün de şanslı. Kaşa Mümkara o gün yakın ara sekizinci olmuştu. Kaysbert, Kapris e, ve dokuz numaralı Orhon Koca Memik'le o gün foto olmuştu. Hatta onu asfakla geçmişti. yedi altı bir dokuz. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Ne tarafta cazip at arayacağınız e, sizin tasarrufunuz. İlk ayak dörtlü oyuna başlayabilirsiniz. Dördüncü ayak üç, üçüncü ayak yedi, beşinci ayak bir. Son ayak dört atın dışına çıkacağını düşünmüyorum ama varsa tuttuğunuz at yazabilirsiniz. İkinci ayak zorlu. E, Başka da zorlu bir ayak gözükmüyor ama kurgu başka bir şey. Beklentinizle alakalı siz yazarsınız gelir. Cazip bir safkan bir anda oyunlarda beş, on bin, yirmi bin, otuz bin yapabilir. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.